Merhaba, ben MEBKEM öğretmenlerinden matematik öğretmeni Mustafa YÖRÜKOĞLU. Bugünkü dersimizde fonksiyonları işleyeceğiz arkadaşlar. Evet, fonksiyonun tanımını vererek başlayalım. A ve B boş olmayan iki küme olmak üzere A'nın her bir elemanını B'nin sadece bir elemanına eşleyen bağıntıya fonksiyon adını veriyoruz. F bağıntısı A'dan B'ye gidecek. A kümesinde A, B, C, D var. B tanım kümesi, B kümesinde X, Y, Z, T, K var. Bu da değer kümesi. A, F bağıntısı altında X'e gidiyor. B, F bağıntısı altında Y'ye gidiyor. C, F bağıntısı altında Y'ye gidiyor. D de F bağıntısı altında Z'ye gidiyor. X, Y, Z'miz de görüntü kümemiz oluyor. Buna da F A diyoruz. Fonksiyon olması için e, bilmemiz gereken iki kural var. Onlara bakalım hemen. Birincisi, tanım kümesinde açıkta eleman kalmaz. Değer kümesinde açıkta eleman kalabilir de kalmayabilir de. İkinci kuralımız ise arkadaşlar, tanım kümesinden bir eleman değer kümesinden iki ya da daha fazla elemanla eşleşemez. Ama tanım kümesinden iki ya da daha fazla eleman değer kümesinden bir elemanla eşleşebilir. Yani e, tanım kümesindeki bir elemanın iki tane görüntüsü olmayacak buradan anladığımız kadarıyla. Bir örnekle bakalım hemen. A kümesi A, B, C, D, B kümesinin elemanları bir, iki, üç, dört, beş olsun. A'dan B'ye tanımlanan bağıntılardan hangileri bir fonksiyondur? Hemen bakalım sorumuza. A, tabi A tanım kümesi, B'miz de değer kümesi. A, F bir bağıntısı altında bire gitmiş. B ikiye gitmiş. B aynı zamanda üçe gitmiş. E, ikinci kuralımızdan neydi? Tanım kümesindeki bir elemanın iki tane görüntüsü olamazdı. O yüzden F bir fonksiyon değildir diyeceğiz. İkinci e, şeye bakalım. A F iki bağıntısı altında bire gitmiş. B F iki bağıntısı altında bire gitmiş. C de F iki bağıntısı altında bire gitmiş. D de F iki bağıntısı altında ikiye gitmiş. Çok güzel. Tanım kümesinde de boşta eleman kalmadığı için F iki ne olacak? F iki fonksiyondur diyebiliriz.
F üçe bakalım. A F üç bağıntısı altında bire gitmiş. B de F üç bağıntısı altında bire gitmiş. C de F üç bağıntısı altında ikiye gitmiş. Her e, tanım kümesindeki her elemanın bir tane görüntüsü var. Fakat tanım kümesinde boşta eleman D boşta kaldığı için e, F üç bir fonksiyon belirtmeyecek. F üç fonksiyon değildir diyeceğiz. F dörde bakalım. A F dört bağıntısı altında bire gitmiş. B F dört bağıntısı altında ikiye gitmiş. C F dört bağıntısı altında hem üçe hem de dörde gittiği için e, ikinci kuraldan dolayı ne olacak? F dört fonksiyon değildir diyeceğiz. Tanım kümesindeki bir elemanın iki tane görüntüsü olamaz. Başka bir örneğimize bakalım şimdi de. A kümesinin elemanları A B C kümesinden, B kümesinin elemanları da beş, altı, yedi, sekiz kümesine tanımlanan aşağıdaki bağıntılarda hangisi bir fonksiyon belirtir? Beta bire bakalım. A beşe gitmiş, A altıya, A yediye gitmiş, B beşe gitmiş, B yediye gitmiş. Bir kere tanım kümesindeki C elemanı boşta kalmış. Bir de e, A kümesinin e, üç tane görüntüsü var. B'nin de iki tane görüntüsü var. İkisinden de dolayı fonksiyon değildir. Fonksiyon belirtmez. Fonksiyon değildir. Beta ikiye bakalım. Beta ikide de A beşe gitmiş, B beşe gitmiş, C altıya gitmiş. Çok güzel. Tanım kümesinde boşta eleman kalmamış. Fakat B sekize gitmiş. B hem beşe gitmiş hem de B sekize gittiği için tanım kümesindeki bir elemanın iki görüntüsü olamaz demiştik. Beta ikide fonksiyon değildir diyeceğiz. Beta üçe bakalım. A yediye gitmiş, B beşe gitmiş, C sekize gitmiş. Evet, tanım kümesinde boşta eleman kalmamış. Her bir tanım kümesinin deki elemanın bir görüntüsü var. O zaman biz buna fonksiyondur deriz. Beta dörde bakalım. A altıya gitmiş, B beşe gitmiş. E, tanım kümesindeki C elemanının e, boşta kaldığı için ne olacak? Fonksiyon Değildir dedik buna da. Beta beşe bakalım. A sekize gitmiş, B sekize gitmiş, C sekize gitmiş. Çok güzel. Ee, tanım kümesinde boşta eleman kalmadığı için her bir tanım kümesindeki elemanın bir görüntüsü olduğu için fonksiyondur deriz. Evet, bu örneğimizi de bitirdik. Evet, bir bilgi verelim. Grafiği verilen bir bağıntının fonksiyon olması için y eksenine çizilen paraleller grafiği yalnız bir noktada kesmelidir. Hmm. Yani grafiklerde fonksiyon olup olmadığını e, bakmak için ne yapacağız? Y eksenine paralel paraleller çizeceğiz. Tek noktada keserse fonksiyon diyeceğiz. Tek noktada kesmezse fonksiyon değildir. İlkine bakalım. Y eksenine paraleller çiziyoruz. Y eksenine paralel çiziyoruz. Tek noktada kesiyor. Bir noktada kestiği için fonksiyondur dedik. Burada da paraleller çiziyoruz y eksenine. Bu da bir noktada kestiği için bu da fonksiyondur. Burada da çizelim. Bakın burada y eksenine paraleller çizdiğimizde iki noktada kesiyor. İki noktada kestiği için fonksiyon değildir diyeceğiz. Bir sonrakine bakalım. Şunda da y'ye paraleller çizdiğimizde arkadaşlar, burada da iki noktada kesiyor. İki noktada kestiği için bu da fonksiyon değildir diyeceğiz. Şuna bakalım. Bunda y'ye paraleller çizdiğimizde bir noktada kesiyor, bir noktada kesiyor, bir noktada kesiyor. O zaman fonksiyondur. Şu en sonuncuya baktığımızda y'ye paraleller çizdiğimizde ne oldu? Bir noktadan fazla kesiyor. O zaman fonksiyon değildir diyeceğiz. Bunu da bu şekilde hallettik. Bir sonraki örneğimize bakalım. Aşağıda verilen bağıntılardan hangisi fonksiyondur? İlkine bakalım. F n'den n'e gitmiş. Yani doğal sayılardan doğal sayılara. Hemen bakalım. Bir örnek verdiğimizde Ee, aykırı bir şey bulabilir miyiz? X'e iki verdiğimizde ne olacak? X kare eksi yedi, ikinin karesi eksi yediden dört eksi yedi eksi üçe gidecek. iki eksi üçe gitmiş. Ne demiş? Doğal sayılardan doğal sayılara dediği için o zaman ne olmaz? Bu bir fonksiyon belirtmez. Fonksiyon belirtmez. İkinciye bakalım. Tam Z'den Z'ye, yani tam sayılardan tam sayılara diyor. X elemanıdır Z ise iki x artı dört de tam sayıların Z'nin bir elemanı olmak zorunda olduğu için fonksiyon belirtir. Fonksiyondur. Üçüncüye bakalım arkadaşlar. Z'den N'ye, yani tam sayılardan doğal sayılara diyor. X elemanıdır. Z ise x kare artı dört de x kare ne olacak arkadaşlar zaten? Pozitif bir sayı olacak karesi olduğu için. Artı dört de ne olmak zorunda? Elemanıdır, doğal sayılar olur. Olduğu için buna da biz fonksiyondur deriz. Fonksiyondur deriz. Dördüncüye de bakalım. Dördüncüde de x'i reel sayılardan tam sayıları demiş. Fx karekök içinde kök x artı iki demiş. Ee, buna da istisna bir örnek verirsek x'i bir aldığımızda ne olacak? bir artı ikiden kök üç olur. Kök üç nasıl bir sayı? Tam sayı mı? Değil. Olduğu için fonksiyon değildir deriz buna da. Evet, bunu da bu şekilde halletmiş olduk. Şimdi gelelim fonksiyon türlerine. Fonksiyon türlerine gelelim. İlki nedir? Bakalım. İçine fonksiyonun tanımını verelim. İçine fonksiyon. Değer kümesinde açıkta kalan en az bir eleman varsa fonksiyon içine fonksiyondur. Evet, ne olacak? Yani e, değer kümesinde açıkta eleman kalacak. Burası tanım kümemizdi, burası değer kümemizdi. A f bağıntısı altında bire gidiyor, B bire gidiyor, C bire gidiyor, D de ikiye gidiyor. Değer kümesindeki üç ve dört boşta kaldığı için ne diyeceğiz buna? İçine fonksiyon diyeceğiz.
F A yani görüntü kümesi B'nin ne olacak? Alt kümesi olacak. Böyle de tanımlayabiliriz. Grafiklere bakalım. Grafiği verilen bir bağıntının içine fonksiyon olması için x eksenine paralel çizilen tüm doğrulardan en az bir tanesi grafiği kesmemelidir. Hmm. Bakalım. X eksenine paraleller çizelim. X eksenine paraleller çizdiğimizde en az bir tanesi grafiği kesmedi. En az bir tanesi grafiği kesmediği için buna biz içine fonksiyondur diyebiliriz. Şuna bak, ikinciye bakalım. Paraleller çizelim. X eksenine paraleller çizdiğimizde grafiği kesmeyen yok. Hepsi grafiği kesiyor. O zaman içine fonksiyon değildir. Üçüncü örneğimize bakalım. Üçüncü grafiğimize bakalım. X eksenine paraleller çizdiğimizde en az bir tanesi grafiği kesmiyor. O zaman bu da içine fonksiyondur diyebiliriz. Evet arkadaşlar, içine fonksiyonu da halletmiş olduk. İkinci fonksiyon türümüz örten fonksiyon. Örten fonksiyon tanımda verelim. Değer kümesinde açıkta eleman kalmıyorsa fonksiyon örtendir. İçine fonksiyonda değer kümesinde açıkta eleman kalıyordu. Örtende de açıkta eleman kalmıyorsa. A F bağıntısı altında X'e gitmiş, B F bağıntısı altında X'e gitmiş, C de F bağıntısı altında Y'ye, D de F bağıntısı altında Z'ye gitmiş. Değer kümesinde açıkta eleman kalmamış. Yani görüntü kümesi neye eşit olmuş? B'ye eşit olmuş arkadaşlar. Örten fonksiyonda grafiklerine bakalım. Grafiği verilen bir fonksiyonun örten olması için x eksenine paralel çizilen tüm doğrular fonksiyonu kesmelidir diyor. Bakalım, tüm doğrular fonksiyonu keserse örten fonksiyondur diyeceğiz. X eksenine paralel çizdiğimiz tüm doğrular grafiği kesti. O zaman ilk grafiğimiz örten fonksiyondur. İkinci grafiğimize bakalım. İkinci grafiğimizde x eksenine paraleller çizdiğimizde grafiği kesiyor. O zaman ikinci grafiğimizde örten fonksiyondur.
Üçüncü grafiğimize bakalım. X eksenine paraleller çizelim yine. Grafiği çizmeyen, pardon grafiği kesmeyen e, bir doğru bulduk. O zaman örten fonksiyon değildir diyeceğiz. Evet, örten fonksiyonu da hallettik. Evet, üçüncü fonksiyon türümüz birebir fonksiyon. Birebir fonksiyonda tanımını verelim. Tanım kümesindeki her bir elemanın görüntüsü de farklı ise fonksiyon birebirdir. Yani A bire gitmiş, B ikiye gitmiş, C üçe gitmiş, D dörde gitmiş. Birebir ve aynı zamanda değer kümesinde açıkta eleman kaldığı için içine fonksiyon diyeceğiz. Birebir ve içine fonksiyon. Burada da A bire gitmiş, B ikiye gitmiş, C üçe gitmiş, D dörde gitmiş. Hem birebir fonksiyon hem de değer kümesinde boşta eleman kalmadığı için birebir ve örten fonksiyon diyeceğiz buna da. Birebir fonksiyonun da grafiklerine bakalım. Fonksiyonun grafiği verilmişse birebir olması için x eksenine paralel çizilen tüm doğrular grafiği bir noktada kesmelidir. Hmm. Bakalım. X eksenine paraleller çizdiğimizde grafiği bir noktada kesmelidir diyor. Fakat burada birden fazla kestiği için birebir değildir diyeceğiz. İkinci grafiğimize bakalım. İkinci grafiğimizde de x eksenine paraleller çizdiğimizde bir noktadan fazla noktada kesiyor. O zaman buna da birebir değildir diyeceğiz. Üçüncü grafiğimize bakalım. Üçüncü grafiğimizde de x eksenine paraleller çizdiğimizde tek noktada kesiyor. O zaman üçüncü grafiğimiz birebirdir diyeceğiz. Evet. Bunu da bu şekilde halletmiş olduk. Son örneğimize de bakalım. Gerçel sayılarda tanımlı fx iki x artı bir, fx x kare artı iki ve üç fx eşittir üç küp fonksiyonlarından hangileri birebirdir? İlkine bakalım. Birinciye bakalım. iki x artı bir de dediği için ne yaparız? X'e sıfır veririz. Y'yi buluruz. X'e sıfır verdiğimizde iki çarpı sıfır artı birden y'miz ne olur arkadaşlar? bir olur. sıfıra bir noktasında burada kesiyor. Y'ye sıfır verdiğimizde iki x artı bir eşittir sıfırdan iki x eşittir eksi bir, x eşittir eksi bir bölü iki oldu. Grafiğimiz bu şekilde olacak. Ne yapıyorduk? Ee, birebir fonksiyon olup olmadığını bulmak için x'e paraleller çiziyorduk. X'e paraleller çizdiğimizde tek noktada keserse birebir fonksiyon oluyordu. Tek noktada kesiyor. Ne diyeceğiz? Tek noktada kestiği için birebir fonksiyondur diyeceğiz. İkinciye bakalım. İkincide de x'e sıfır verdiğimizde x'e sıfır verdiğimizde şurada y'yi sıfırın karesi artı ikiden ikide kesiyor. Yani neresi oluyor arkadaşlar? Burada kesiyor. ikide kesiyor. X kare olduğu için benim grafiğim şu şekilde olacak. Birebir olup olmadığına bakalım grafiğimizin. X eksenine paraleller çizdik. X eksenine paraleller çizdiğimizde birden fazla da noktada kestiği için birebir fonksiyon birebir fonksiyon değildir diyeceğiz. Üçüncü grafiğimize bakalım. Fx eşittir x küp olduğu için x küpün grafiği şu şekilde, bir de negatif olduğu değerlerde ne şekilde olacak arkadaşlar? Aşağı doğru olacak. Bu grafiği de x eksenine paraleller çizeriz. X eksenine paraleller çizdiğimizde tek noktada kestiği için üçüncü grafiğimiz yani x küpte birebir fonksiyondur. Evet arkadaşlar, fonksiyon türlerini de bitirmiş olduk. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Bir dahaki derste görüşmek üzere. İyi günler dilerim.